Arkadaşlar merhaba. Huu! Arkadaşlar biliyorsunuz ki 3 aydır falan video gelmiyor yani. Bunun nedeni şu anda yani çok fazla işim var. O yüzden video atamıyorum. Ancak sizi unutmadığımı söylemek istiyorum yani. Hala short satmaya devam ediyorum. Oradaki videoları izlemeye devam ederek eğlenmeye devam edebilirsiniz. Onun dışında artık profil fotoğrafımı değiştirdim. Yani çünkü çok eskimişti ve yani Creeper sonuçta kendi özgün bir profilim yoktu. Artık kendi özgün profilim de olmuş oldu. Yani burada birazcık 3 aydır neden video atmadığımı, profil değişikliğini falan söyledim. Onun dışında arkadaşlar yakında bilgisayar videolarında mikrofon kullanımı başlayacak. Yani evet, artık bilgisayarla çektiğim videolarda kulağınız kanamayacak. Harika. Neyse. Vallahi arkadaşlar çok fazla konuşmanın alemi yok yani. İlk videoda hatta Roblox'la ilgili konuşuyordum. Ondan da bir bilgi vereyim. Roblox bir yıldan daha uzun süredir kapalı. Yani videoyu fazla uzatmanın alemi yok. O zaman bay bay.